Deri altı implantı nedir hocam? Bununla ilgili bizi aydınlatabilir misiniz?
Evet, bu aralar gerçekten çok popüler olan bir korunma yöntemi. Hastalarımızdan ve takipçilerimizden epey bu anlamda soru alıyoruz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili bir açıklama yapmak e, zaruri hale geldi. Şimdi deri altı implantı yaklaşık olarak dört santimetre boyutlarında ince, elastik bir çubuk şeklinde özellikle sol kol arka kısmına tatbik edilir. Bu implant takılır takılmaz korunmaya başlar. Genellikle adetin ilk beş günü içerisinde takılmasını öneririz. Doğumdan bir ay sonra, düşük ve kürtajlardan hemen sonra bu implantı uygulayabiliriz. Bunun diğer korunma yöntemlerine göre avantaj ve dezavantajlarıyla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, avantajı takılır takılmaz korumaya başlar. Doğum kontrol hapları gibi unutmak gibi bir derdiniz olmaz. Diğer rahim içerisine yerleştiren spirallere göre akıntı, kasıklarda kramp tarzında ağrı, pelvik enfeksiyonlar gibi problemlere yol açmaz. O anlamda bu implantın avantajları arasında sayılabilir. Dezavantaj olarak kısmi bazı hastalarda ilk takıldıktan sonra adet düzensizlikleri yapabilir, lekelenmeler yapabilir. Bu implant yaklaşık olarak üç sene boyunca sizi korumuş olacak ve korunma yüzdesi yüzde doksan dokuzdan fazla. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.